Bugün sizinle parkur yapacağız. Ben oradan aletlerimi aldım. Üzerimde de şu an şey var. Görüyorsunuz parkuru. Diamond setim var. Hediye olarak geldi. Ben bunu Maps ay açıklama kısmına bırakırım. Ne dediğimi. Ne demek istediğimi. Yanımda Yiğit var.
Biraz sonra ben de. İşim bitti Kaan.
Aa, buradan gidiliyormuş. Bir şey yok. Yatak doğma. Evet arkadaşlar, bunu biz Yiğit'le de çekeceğiz.
Bir taraftan da.
Yapışık. Yağlı kaşık.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de gireceğim.
Azıcık canım kaldı bak. Azıcık canım kalınca mı gelmeye başladı? Arkadaşlar, ben bir videoyu durdurayım. Oraya gitmem birazcık uzun sürecek. Evet arkadaşlar, bir sürü sorun yaşadık. Abone olmayı unutmayın. Artık ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hangi videoyu çekelim? Onu söylemenizi istiyoruz yorumlarda. Hangi videoyu çekelim? Onu siz söyleyin. Biz de çekelim.